Selami amca da gittiğine göre elimizde bir tek annem kaldı amcaoğlu. En iyisi ben gidip annemle bir konuşayım. O şarkı söylesin. Hem üstünde evlatlık hakkım var. Kırmaz beni.
Olmaz amcaoğlu. Asuman yengem de karşı tarafta. Pes etmiş oluruz.
Ay doğru söylüyor. Bize başka bir sanatçı lazım.
İyi de kim ya? Biz kimi tanıyoruz ki? En iyisi ben çıkayım. Bir iki türkü söyleyeyim. Hem bakarsın bahşişlerden de iyi para gelir.
Çocuklar, siz burada kös kös oturup ne örüyorsunuz bakayım? Ha?
Hiç sorma dede ya. Selma öğretmeninle Taner amcanın düğününü organize ediyorduk da bir türlü beceremedik.
Nasıl ya? Zaten onlar evli değil mi? Biz onların düğününü de yaptık. Bir de oğulları, aha işte Ali, oğulları da burada.
Sen karıştırıyor Musa dede. O dediğin annemle babamın düğünüydü. Bu başka.
Ha.
Neyse dede ya, oyalan bizi. Gözünü sevdim. Daha sanatçı bile bulamadık.
Bak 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 şu laflara bak. La oğlum böyle durumlarda dedenizden yardım istemeyi niye düşünmüyorsunuz?
Ne oldu dede? Sen mi çıkıp şarkı söyleyeceksin yoksa? <laughs>
Ama çok komik. Kule kule bir hal oldum, katıldım. Bak, şuna bak, çakallar büyümüşler de dedeleriyle maytap geçiyorlar. La oğlum benim bir ahbabımın oğlu var. Ünlü, çok meşhur bir şarkıcı. Beni de sever sayar. Gider ona telefon açarım gelir, olma mı?
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Adı neydi? Eser. Eser Eyüboğlu.
Ne? Bildiğimiz Eser Eyüboğlu mu?
Evet ya, ta kendisi. Bir de onun kardeşi var. Ezgi Eyüboğlu. Açarım telefon, ikisi de gelir, olma mı?
Dede sen karıştırıyor olmayasın.
Murat Boz, boz meselesine benzemesin.
Ama çok bilmişsiniz. Ben gideyim de şu telefon rehberini bulayım da şunları bir arayayım da sizi de şaşırtayım. Korun gününüzü.
Siz bakmayın dedeme. Yine o biriyle karıştırıyordur kesin.
Aynen aynen. Hadi biz işimize bakalım.
Deli ya, az daha öldürüyordu beni.
Ya ama sen de hak ettin yani Ramazan. Ya adamı bantlayıp depoda unutmak nedir Allah aşkına?
Ya ben ne yapaydım Asuman ya? Ben yarışmaya katılma dedim. Allah Allah, gençlerin önünü aç dedim. Dinlemeyince de başka çare kalmadı. Ne yapayım yani ben?
Aa.
Anam, öğretmenim siz burada mıydınız?
<laughs> Gelin çocuklar gelin. <laughs> Ya düğün için hazırlık yaptığınızı duydum da.
Benim de yardımım olur mu diye sormak için gelmiştim ama sizleri göremeyince de burada oturdum kaldım. Hakkınızı helal edin artık.
Öğretmenim ayıp ediyorsunuz, dükkan sizin ya. Çay kahve bir şey yapaydınız kendinize.
Yok canım, belki sonra. Nasıl gidiyor bakalım hazırlıklar, neler yaptınız?
Vallahi sormayın öğretmenim ya. Selami biraz kafayı tırlattı. Sanatçı bulamıyor, sanatçı arıyoruz vallahi.
Aslında şöyle yıllarca unutulmayacak bir sanatçı bulsak güzel olurdu ama tabii o kadar vaktimiz de kalmadı.
Aa, niye bana söylemediniz? Ben size bu konuda yardımcı olurdum. Çok kıymetli sanatçı bir ahbabım var benim.
Nasıl yani, kim ya?
Orası sürpriz. Kendisi Ankara'dan çok eski bir ahbabım olur. Dünya tatlısı bir insan.
Ay.
Allah Allah, kim acaba?
Sürpriz diyorum.
Düğünde görürsünüz. <laughs> Hatta ben onu bir arayayım. Kırmaz beni. Eğer işi yoksa mutlaka gelir.
Öğretmenim ne diyorsunuz ya?
Arayın, arayın öğretmenim, arayın. Ki hemen arayın gelsin. Yırttık amcaoğlu, yırttık. Ben sana diyeyim yani. Çok acayip biri geliyor bence.
Kim acaba?
Bilmiyorum.